Electronic Arts'ın mobil oyunlarını incelerken onları diğer şirketlerden çok da ayırt etmeyen bir özelliklerini fark ettim.
Parayı çok seviyorum. İyi ki varsınız. Para çok önemli. Benim için dost dost istemiyorum. Para olsun. Para çok önemli. Yeter ki param olsun.
Şirket her ne kadar oyun piyasasının babalarından olsa da yaptıkları mobil oyunların bu babalığa katkısı az. Ve bu katkı günden güne azalıyor. Oysa ki 3 yıl önce Electronic Arts mobil oyun geliştiricisi Codemasters'ı nazik bir şekilde Take-Two'nun elinden almıştı. Bunların dışında da Glu ve Playdemic'i araya sıkıştırmıştı. İlk defa 128 milyardan daha fazla. <laughs> Herifler resmen üçü bir yanadan bir tık daha zor oyun yapabilen herkesi satın alıyorlar. Ve bu stratejinin çok fazla işe yaradığı da söylenemez. Ve tüm bu düşüşler Electronic Arts'ın 2024'ün ilk yarısında Avrupa'da en fazla indirilen oyunu olan FIFA Mobile'ın dahilinde yaşanıyor. Böyle bir oyunun olmadığını düşünsenize bir an.
Hayır, hayır, hayır. Asla, asla. Öyle bir şey olmasın. İstemiyorum.
Ben ise bugün bu mobil oyun çukuruna atlayacağım. Electronic Arts'ın donate tuzaklarına falan düşeceğimden endişelenmenize de gerek yok. Bana çok basit bir sebepten dolayı zarar veremiyorlar.
Benim hiç param yok.
EA Sports.
Why are you gay?
Ufak da bir sorun var ki Electronic Arts'ın oyunlarının bir kısmı açılmıyor. Ve Electronic Arts'ı gerçekten de Need for Speed Most Wanted'da oynayamayacağımı düşünüyorsanız hayır, oynayacağım. Genel olarak 2012'lerde Need for Speed oynamak zor değildi. Çünkü kendisi birçok cihazda açılıyordu ve gayet de iyiydi. Fakat en kötüsünün diğerlerine kıyasla en kolay ulaşılabilen cihazda olacağını kim bilebilirdi? Açık dünya yok, multiplayer yok, donate var ve oyun paralı.
Bu her şeyin en iyisini hak ediyorum düşüncesi nereden geldi sana ya?
2015'te Electronic Arts durmaksızın stüdyo kapatmanın yanı sıra çok akıllıca bir şey düşündü. Need for Speed'i alıp onu asfalte çevirmek. Bu dönüşüm o kadar harikaydı ki Electronic Arts eli ayağı titreyerek Most Wanted'ın serverlarını kapattı. Bu çok ciddi bir rakipti. Baksanıza, oyunda arabayı kontrol bile edebiliyorsunuz. Bu özelliğin yanında araç modifiyesi, bol bol içerik ve çeşitli güçlendirmeler de var. Tabi bunlar paralı fakat varlar yani. Sonuçta benim fakir olmam onların olmadığı anlamına gelmiyor. Para yatırıyorum, o halde varım. Ayrıca oyunda bir sürü de araba var. Tabii ki onlar için donate yapmanıza gerek yok. Come on. Onun yerine loot box'ları açacaksınız.
Ay ben şok.
İçerisinden de şöyle araba taslakları çıkacak. Kendilerinden 40 tane 6 kez üst üste topladınız mı <laughs> bu araba sizindir. Sonra aracınızı güçlendiriyorsunuz. Enerji harcayarak şansınız yaver giderse. Ardından da son model aracınızla istediğiniz kadar tur atıyorsunuz. Yani Electronic Arts'ın istediği kadar. Şu fiyatları da gözünüzü korkutmasın. En azından bende o kadar para olmadığı için korkmuyorum. Olur da pederin arabasını satarsanız size iyi bir haberim var. Bu oyundaki bir aracı maxlayabilirsiniz. No Limits'in ufak bir sorunu var. Bu bir oyun değil. Bu bir oyun simülatörü. Kontroller otomatik, grafikleri değiştiremiyorsunuz, yarışa hiç katılmayabilirsiniz. Gerçek oyuncuların olmadığı PvP, sıkıcı ve tek tip yollar, oyunda fren bile yok.
Bu kadar yıpratma ya kendini.
Need for Speed'den zevk almak yine de mümkün bilgisayardan.
EA Sports.
Why are you gay?
Uzak 2011'lerde Electronic Arts mobil oyun pazarındaki konumunu iyileştirme umuduyla Capcom'u satın almıştı. Bu da Plants vs. Zombies'in otomatik olarak Electronic Arts'ın eline geçmesi anlamına geliyordu.
İçerisinde donate'in olmadığını fark eden Electronic Arts bu durumdan son derece rahatsız olarak hemen müdahale etti. Hatta oyunun geliştiricisini bile kovmuştu. Yazık, adamın tek suçu pay to win'e karşı olmasıydı. Tarih seni asla unutmayacak. Ama sizi <laughs> lanet olsun hatırlamayacak bile. Peki güzel bir şeyin başına boktan bir herif geçerse sonucu ne mi olur? Aslında biliyorsunuz ama bir de oyunda ne oluyormuş ona bakalım.
Şemsettin bin arabaya Şemsettin bin arabaya Şemsettin. Seksiydiler, 10 kişiydiler.
Açıkçası bu şekildeki bir donate sistemini ilk kez görüyorum. Oyundaki her bitki ayrıca satılıyor. Gerçek para karşılığında. Bildiğiniz gameplay satıyorlar. Üstüne kart biriktirme olayı da var. Yani artık bitkileri güçlendirmek için kart toplamalısınız. Hikaye tabanlı oyun, kart biriktirmek. Kendini Clash Royale falan sanıyor olabilir misin?
Hayır abi, olur mu? Dinde kitapta bile yeri yok abi. Erkek üstün kadından abi. Niye? Biz çalışacak, kadınlara bakacak abi.
Şansımıza Electronic Arts küçük bir şirket olduğu için adam akıllı serverlara sahip değil ve oyunları oyuncular tarafından sık sık hacklenerek gerçek birer oyuna dönüştürülüyorlar. Bunları en azından bir şekilde oynayabilirsiniz. İlk oyunun özelliği orijinal olmasıydı. İkinci oyunda zamanda yolculuk yapma olayı var. Üçüncü oyunun özelliği ise bakın bu tatlı mı tatlı bir bitki. Bunun ise 15'e yakın leşi bulunuyor. Plants vs. Zombies 3'ün orijinalliği bir yana, olmayan orijinalliği, bu her açıdan kötü bir oyun. Serinin direkt yüz karası. Kartları çıkararak destenizi dizmeniz lazım. Aynı Plants vs. Zombies Heroes'taki gibi. Oyun maalesef beklenmedik bir zamanda çıkmıştı ve oyuncular yeni nesil gelir sistemine alışık değillerdi. Oysa ki bu kimseye zararı olmayan Hearthstone'un bir kopyasıydı. Deste fiyatları biraz kalındı sadece. 50'den fazla da deste var işte. Bir de her destenin kahramanının ayrı bir fiyatı. Tam arabanı ve kız arkadaşını yeni bir deste için sattığın an aynı destelerin zombiler için olduğunu da öğreniyorsun. Oyunun nasıl düzeltilebileceği hakkında uzun bir inceleme ve bunu takip eden oyuncu yorumları var aslında. Fakat Electronic Arts'ın biz basit ölümlerin düşüncelerine verdiği tepki hep aynı.
Bana ne abi, o düşünsün ya.
Biz artık buna mı geldik?
Bana ne abi ya? Ben kendime bakıyorum abi.
Ama iyi tarafından bakın, oyun muhtemelen telefonunuzda açılmayacak bile.
Çok şükür yarabbim.
Aslında Electronic Arts'ın kötü olmayan oyun serileri de var. Real Racing. Bu belki de mobilin en sağlam yarış oyunudur. Real Racing'in tek rakibi yine Real Racing. Bu dünyada sadece bir tane Real Racing'e yer var. İkinci bölüm mü çıktı? Hemen biri siliyoruz. Üçüncü mü çıktı? Hemen ikiyi siliyoruz. Bir aralar üçüncü oyununda infaz emri çıkıyordu. Fakat Electronic Arts oyuncuları onu çok sevdiği için biraz daha yaşamasına izin verdi. Ya da direkt yeni bir oyun yapmaya üşendiler. Diğer çocukça araba oyunlarına kıyasla bu oyunu gerçek bir maaş sahibi oyuncular rahatlıkla oynayabilir. Çünkü bir arabaya 12.000 TL vermek her yiğidin harcı değil. Oyunun Play Store'da 66 MB olduğuna da kanmayın sakın. Oyun içi bol bol indirme yapacaksınız. Her araba markasını, her markanın tüm modellerini. Ah. Olur da bir gün kendinizi gereksiz hissederseniz unutmayın ki Electronic Arts Real Racing'in içerisinde zaten bulunan F1 araçlarının yarıştığı bir modu ayrı bir oyun yapmıştı.
Sonra ne mi oldu? Oyun Electronic Arts'ın kriterlerini karşılayamadığı için kaldırıldı. Bir yerden tanıdık mı geldi? Evet.
EA Sports.
Why are you gay?
Star Wars Galaxy of Heroes genel olarak Disney'in baskılarına rağmen yapılan bir oyun. Kendisini Raid'in kopyası olmakla suçlayanlar bilmez ki Raid yokken bu oyun vardı. Resmen çıktığı günü hatırlıyorum çünkü o günden bu yana hiçbir şey değişmedi. Ve yeni başlayan bir oyuncu oyundaki ilk senesini 2019'ların içeriğini tüketerek geçirecektir. Bunu da neden sürekli kaybettiğini düşünerek yapacaktır. Bununla uğraşmak istemiyorsanız da oyunu onu satın alarak geçebilirsiniz. Ama bu sadece başlangıç için gereken bir ödeme. Geri kalan zamanınızı bu ekonomi simülatörde kaynaklarınızı doğru harcamaya çalışarak geçireceksiniz. Olası bir hatanın geri dönüşü olmuyor. UFC'nin aslında sataşabileceğim bir sürü açığı var. Oyunun internet gerektirmesine rağmen çalışmayan PvP'sinden tutun da dövüş esnasında çıkardığınız hasarın sayılarla gösterilmesine kadar. Gerçekçi bir oyunda böyle bir şey. Durumlar yine de UFC 2'deki kadar vahim değildi. Burada önceki oyunun eksilerinin üstüne bir de saldırılara eklenen efektler var. Dövüşçünün gücü ise canı ve sahip olduğu element ile ölçülüyor. Oyunun donate'e ne kadar bağlı olduğunu ve onsuz ilerlemenin ne kadar zor olduğundan vesaire bahsetmeyeceğim bile. Bu Electronic Arts için o kadar gündelik bir şey ki. Ama yine de UFC en azından donate'in sınırlarını kötü de olsa biliyor. Aynı şeyi hiçbir şekilde FIFA hakkında söyleyemem. Oyunda o kadar ince hesaplanmış bir dengesizlik var ki fakir rakiplerinizi yenmenin tek sırrı kartınızı oyuna bağlamak. Kredi kartınızı. Biz fakir ölümlüler Ronaldo'ya dokunabilmenin hayalini kurarken bazı iş adamları bizzat Electronic Arts ile muhatap olabiliyorlar. Bunu mecaz olsun diye falan söylemedim bu arada. Gerçekten de geliştiricilerden 1000 euro gibi minik sayıları ödeyerek oyun kartları satın alabiliyorlar.
Her şey para değildir, benim de onurum var.
Bir dakika. Tabii ki onurum var. Ama o da satılık.
Aslında adam akıllı bir takım bile toplayabilirsiniz ama fazla da iyi oynamamaya dikkat edin, ban yiyebilirsiniz. İyi bir ilerleme kat ettiniz diye de sevinmeye falan sakın cüret etmeyin. Çünkü her sene tüm ilerlemenizi sıfırlıyorlar ve her şeye yeniden başlıyorsunuz, para yatırmaya da. Fakat en iyisi yattığınız yerden telefonun ekranına bakacağınıza birkaç arkadaş edinip gerçek bir maça gidin. Aradaki fark fazla büyük. Aslında benzer bir resetleme sistemi Electronic Arts'ın tüm spor oyunlarında var. Fakat mesela FIFA'yı yine de az çok nasıl oynayabileceğinizi anlayabilirsiniz. Otomatik. Oysa ki Madden oynamak isteyen ortalama bir Türk bireyi rahatlıkla panik atak geçirebilir. NBA'de durumlar biraz daha iyi. Az çok kötü olmayan kontrolleri var. Reklamlar da öyle sinir bozacak gibi değiller. Ta ki oyunda siyahileri satın alabildiğiniz bir pazarın olduğunu öğrenene kadar.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Electronic Arts'ın oyunculara hava satma olayı sadece erkeklere özel değil. Bunu çocuklara ve kadınlara da yapıyorlar. Evet, çocuklar için yaptıkları oyunlar kumara benziyor. Evet, kumar kadar pahalılar ve evet, içerisinde kumar reklamları var. Fakat bunlar tesadüften başka bir şey değil. Değil mi Electronic Arts?
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Electronic Arts ayrıyeten kadın oyuncuları için de uğraşıyor. Hatta onlar için hazırladığı iki tane sağlam proje de var. Sims Free Play ve Sims Mobile. İkisinin ortak özelliği ikisini de bedava oynayamayacağınız gerçeği. Ve evet, her iki oyunda da kendi hemcinsinizle evlenebilirsiniz. Çocuk bile yapabilirsiniz. Nasılını bana sormayın.
LGBT'li, LG gaylerin sayısına bak.
Tüm bu karmaşanın arasında SimCity ve Simpsons Tapped Out'tan bahsetmek biraz uygunsuz olabilir. Bunların ikisi de gayet güzel birer şehir yapma oyunu. Tabi APK indirirsiniz. Yoksa bu oyunlarda hakkınızda şehir inşa etmek Tokilerin yapımından daha zor. Oyuncular her ne kadar Electronic Arts'ın oyunlarına para yatırıyor olsalar da Electronic Arts'ın basit bir kuralı var. Ortalık mı karıştı? Hemen serverları kapat. Dungeon Keeper Mobile, Command Conquer, Heroes of Dragon Age. Bu arada bunun 4. bölümü ne zaman geliyor?
Icardi bilmiyorum diyor.
Electronic Arts hakkındaki düşüncelerinizi ve şirketin en sevdiğiniz oyununu vesaire yorumlara yazabilirsiniz. Buraya kadar izlemişken de videoyu beğenebilir ve anormal ailemize de katılabilirsiniz. Görüşürüz.